Marcao soyunma odasında yoktu. Bunların hepsi benim evladım gibidir. Bundan emin olabilirsiniz. Kızarım da, severim de, yükseliriz de ama orada mağdur Kerem. Dolayısıyla bir genç çocuğa, bir genç adama aleni destek vereceğim tabii. Nasıl destek vermiş? Bunun için bir şeyi saklamaya da gerek yok ayrıca. Bizde genç diye kimse ezilmez. Öyle bir hiç yaklaşımımız olmadı. Marcao böyle bir insan değil esasında. Hiç alakası yok. Yani hepimize sürpriz. Sert, tatlı, sert oynuyor ama huy olarak klasik bir Brezilyalı, devamlı gülen, efendim espri yapan, neşeli, bağıran, müzik, böyle bir adam ama işte bazen insanın tabii olağanüstü halleri var. Onu da öyle düşünerek yaptığı bir şeyi hafifletmiyorum. Kerem'e bakış açımı anlatırken onu da adaletsiz olarak bir kenara atmak istemiyorum. İkisi de benim oyuncum. Gereğini yapacağımızdan kimse şüphe duymasın. Hangi karar çıkarsa çıksın gereği odur bizim adımıza demek. Ama burada biraz daha ileri gidiyorum. Çok sahip çıktınız diye diyorsunuz Kerem'e. İlk özür dilenmesi gereken de Kerem.